Herkese merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlar bugün arkadaşlar hangi şarkı oynayacağız? Arkadaşlar daha dün akşam indirdim ve oyunu o kadar sevdim ki, şu yeni oynadığım oyunları o kadar sevdim ki, tabi o kadar gelişmedim oyunda. Hedefim şu an arkadaşlar şeyi geliştirmek. Bak şu an buradaki hedefim bunu değildi. Bunu almak arkadaşlar. 9 seviye. Bununla mı oynasam? Evet, bununla oynayacağım. Evet arkadaşlar, oyuna giriyorum. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ne diyecektim ya? Bak, kanalıma abone olmayın. <laughs> Niye bunu aralıkla söyledim? Like atmayı unutmayın arkadaşlar, kanal. <laughs> Saçma oldu biraz. Her neyse. Evet. Şapkamızı da tak. Oha, ne kadar hızlı. Aa, küçük köpek balıklarına bak. Benim. Uuu! İkisini birden. Bekle, şurada da bir de iki tane deniz anası olacak. Aha. Oha, kaç kişi? Az önce bu kadın mı altın olan? Hayır. Ya gel lan buraya. Keşke şunları iyi. Aa, lan ne sürüyorsun lan? Sen ne sürüyorsun lan? Ay. Keşke deniz anası diye bir hayvan olmasaydı. Lan gel lan. Ölüyorum lan açlıktan lan. Of be. Öldük.
Arkadaşlar büyük bir altın şeyine seviyesini almadığımız için ödül ikiye katlamıyorum. Ama arkadaşlar bu daha çok gelişmiş olduğu için bununla oynayacağım. Bunu çünkü 10 seviye yaptım. Hepsi bak bu max arkadaşlar, bu köpek balığı. Maxledim bu köpek balığını. Evet şimdi. İnşallah portal açıktır. Böyle bir portal oluyor arkadaşlar, şu yuvarlak şeyde. Portal oluyor. Bir sürü insanların olduğu yere gidiyorsunuz. Portaldan. Arkadaşlar ama bu şeydeki amacım denizin en derinine inmek arkadaşlar. Gerçekten denizin en derinliğine ineceğim. Ve oralarda ne olduğunu göreceğim. Şu tepedeki zehirli biliyorum onu. Ay, ödüm patladı. Ödümü patlattın lan. Fok. Şimdi şu yıldızı almaya çalışacağız. Aa, alabiliriz ya, bir şey yok onda. Baksanıza geçiyoruz. Hop. Lan lan lan. Sana mı? Bu oyunda en sevmediğim. Ha evet, denizin derinliklerine iniyorduk. Lan pis köpek balığı. İnsan tümünü yer mi lan? Hayvan ola hayvan. Ödüm patladı lan. Oha bak bu kocaman bir şeydi. Lan ölüyorum lan. Aha. İki kelimemden biri sensin. Aa. Hoppa. Hadi. Hoppa. Bak şimdi tüm hızımla. Bam. Aha. Lan kaçma.
Oo, yeni bir yere geldim. Gel gel oynayalım. Top oynayacağız. Hoppa. Hayır, topum gidiyor. Top. Sevdim burayı. Uf. Uf. Hayır, ölüyorum. Ay ya, ben niye buradan çok korkuyorum? Oha. Kocaman var ya, buna çarpsak direkt tak diye gidiyoruz. Oğlum ne yapıyorsun lan sen benim türümde? Gerizekalı. Her şeyi birden yemek istiyorum. Oh my god. Yalan. Uhu. <laughs> Çok eğlenceliydi. Lan oğlum. Köpek balığı yerinde duruyor ki. Bak şimdi normal köpek balığı gibi tam şeyini, kafamın şeyini çıkartacağım bakın. Gördüğünüz gibi tam kafamı çıkarttım. Sonra sizden biraz atıştırırım. Oo, onu da yedim. Sen kimsin lan? Aa, ben bunu yiyemiyor muyum? Diğerinde mi yiyebiliyordum bunu? Hayır. Ölüyorum. Ölüyorum. Ha, tamam, ölmüyorum. Yaşıyorum. Geronimo. Bu elde rahat 500 kasmış mıyız? Bence 500 kasmışızdır rahat. Ben niye sürekli buraya geliyorum? Aa, nasıl trolledim. Şimdi bak bak. Aa! Yokmuş kimse, boş. Kendi kendime. Aa! Aa! Havada yedim.
Lan ölüyorum lan. Oğlum ölüyorum lan. Öldüm lan. Ölüyorum lan. Ölmüyorum. Ha ha ha. Nasıl kandırdım sizi? Ha of. Yani istediğim iyi olurdu. Lütfen birisi denize girmiş olsun. O sabah lan hiç kimse mi denize girmedi? Deniz düşmanları sizi. Hoppa. Ah olmadı. Hoppa. O hiç kimse denize girmedi arkadaşlar, farkındaysınız. Oo. Aldım. Oho, o ses neydi? Hop. Birden sen de gel. Sabah girmeden akşam mı girdin lan? Arkadaşlar çok güzel oynuyorum bu oyunu, biliyorum. Of. Of. Of be. Lan lan. Sonunda. Çok vahşice. Arkadaşlar bu videoya bayağı bir like gelirse ya da gelen like'ları seversem arkadaşlar Payback oynayacağız. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyun. Size de tanıtmak isterim daha doğrusu. Evet. Gözüm bir yanda da sürede ha. Lan lan lan. Tamam, bu o kadar da yakın değildi. Hadi tüm gücümle. Vaa, alamadım. Onun da tepesi varmış. Bak, o yükseğin de yükseği varmış arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk, istediğimi yiyebilirim. Şu an canım gitmiyor zaten. Hayır, şimdi gidiyor. Bu ne? Aa! Şu an gitmiyor. Bizim mekana gideceğim. Gerizekalı salak. Ben olmasam deniz mahvolur.
Oğlum ödü patladı lan adamın. Adamın ödü patladı lan. Adamın ödü patladı lan. Şu an çok yazık ha şu adama. Ama benim mideme de yazık. Kaç gündür bir şey yemiyorum da. Bunlara yazıksa bana da yazık lan. Bana da yazık. Lan kır şunu. Gel buraya. Adam ol. Adam ol, çarpmayayım seni. Lan! <laughs> O yengeç nasıl ağzıma atladı? Millet benden kaçıyor, yengeç bana koşuyor. Ah. Deniz anasını yiyebilirim. Hayır. Gel. Gel gel ağzıma gel. Koş koş koş. Aferin. Aferin. Bu hayvanlar beni düşünüyor ya. Şimdi gidelim. <laughs> Hayır. Hayır. Açlıktan ölüyorum. Lan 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 çık. Son anda. Hop seni de yiyelim. O kız ağzımdan mı kaçtı? Oo! Oha! Onu nasıl yedim ben? Oha, onu ben nasıl yedim? Hayatımda bir ilk yaptım arkadaşlar sizlerle beraber. Oy. Altına hücumu bayağı sevdim. Denizin şimdi en dibine ineceğim. Var. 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 Gel buraya, gel buraya. Sen de gel. Daha çok gideceğim. Bakalım bunun daha çok, daha daha çok derinliklerinde ne varmış. Mal fok. Sen benim canımı azaltabileceğini mi sanıyorsun lan? Salak fok. Şu an arkadaşlar Oo, balon balığı yedim. Bir kere ilk oynadığımda arkadaşlar beni ilk öldüren yaratık balon balığıydı. Lan geri zekalı. Oley. Bak arkadaşlar. YouTuber'lar geliyor böyle. Oo! Ödüm patladı. Bak arkadaşlar buradan dönemem diyeceğim. Hayır. Ay yeni yüksek skor. Bunu katlayalım. Efsane arkadaşlar. Efsane. Videoyu buraya geçiyorum. Evet arkadaşlar. Son olarak bunu yükseltiyorum. Hayır. Of be. Yanlış yere girdim. Evet arkadaşlar. Son yükseltmemizi de yaptık. Ve maxladık mı? Maxladık. Niye 9 seviye yazıyor yani? Hayır. Trollendik mi yoksa? Her neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Yeni seri gelecek. Payback. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.